Üç Aynalı Kırk Oda Murathan Mungan. Bölüm bir. Alice Harikalar Diyarında. Bu hikayede bahsi geçen şahıs ve hadiselerin hakikatle hiçbir alakası yoktur. Benzerliklerse sadece birer tesadüften ibarettir ve bütün tesadüfler gibi kaçınılmazdır. Doğma büyüme Teksaslı Alice Starr, puslu bir sonbahar sabahı evinden kaçıp bu boğucu taşra kasabasını büyük kentlere bağlayan ana yollardan birine çıktığında, bütün yaz sıcaklarının, bütün sinek ve vantilatör vızıltılarının geri dönmemecesine ardında kaldığından emindi artık. Evden kaçmaları hanidir ciddiyetini yitirmiş, can sıkıcı bir tekdüzelikle yinelenen anlamsız bir oyuna dönüşmüştü. Her seferinde günün koşullarına ve hayatın şartlarına yenik düşüyor ve yine her seferinde en azından son üç gündür ağzına lokma koymamış bir halde gerisin geri evin yolunu tutmak zorunda kalıyordu. Bu yüzden yaptıkları başkalarının gözünde bir yeni yetme şımarıklığından başka bir anlam taşımıyordu epeydir. Eyleminin gerçekliğine bu kez olsun inandırmak için sonuna kadar gitmekten başka yolu yoktu. O son da, o yol da önündeydi şimdi. Biraz daha cesaret istiyordu, hepsi bu. Böylelikle o eski efsanevi asi kız imgesine, bu imgenin kararlı ödünsüzlüğüne yeniden kavuşabilirdi. Bindiği otobüsün penceresinden geçmişe bakıp geride bıraktıklarıyla elinde kalanların dökümünü yapmaya yüreğini yokladığında, Teksas'ın ıssız çöllerine benzeyen içi boş çocukluk görüntülerine, boğucu bir yalnızlıktan başka hiçbir şey olmayan anılarına daldığında on sekizini yeni bitirmişti. Öncelerinden farklı olarak bu kez üstünde ispat edilmiş bir rüştün haklı güvenini taşıyordu. Ve bu seferkinin öncekilere hiç benzemediğini bir tek kendi biliyordu. Yol sevinciyle geçmişi boşaltmanın ıssızlığı yüreğinde yer değiştirirken, duyguları belirsizleşirken, önündeki yolun neler vaat ettiğini bilmemekle birlikte emin olduğu tek şey gerçekten ne pahasına olursa olsun artık bir daha geri dönmeyeceğiydi. Alice için bu, yeni bir yaşam özleminden, evden kaçışını anlamlandırma gayretinden, herhangi bir seçenek arayışından çok bir varoluş sorunuydu. Artık bir varoluş sorunu. Nitekim öyle oldu. Alice Starr bir daha Teksas'a hiç dönmedi. Bu kez başarmıştı. Bunu yıllar sonra bir kez daha düşünecekti. Kaçtığı o günün bütün ayrıntıları, bindiği, daha doğrusu içine çekildiği o garip aracın metalik penceresinden uzayın uçsuz boşluğuna baktığında aynı belirsizlik duygusuyla yoklayacaktı içini. Hem de tam her şey yoluna girmişken.
On sekizlik Alice'in yüreği ise on üçüne takılı kalmıştı. Kilise korosundaki pazar ayinlerine takılı kalmıştı sesi. İlk flörtünün dancing kapısında onu yüzüstü bırakarak başka bir kızla çıktığı zamanlardandı yüzündeki bağışlanamaz hüzün. Uzak bakışlarındaki derin küskünlük, meydan okuyan bir umursamazlığa dönüşmüştü zamanla. Her acıyı ciklet çiğneyerek karşılayan ve bir omuz silkmesiyle geçiştiren kızlardan biri olmuştu sonunda. Başka türlü ayakta ve hayatta kalınamayacağını öğrenmişti çünkü. Camlarına harfleri silinmiş neonların yansıdığı benzinlikler, bakımsız kafeler, arada bir çekilen bira sifonunun tek düze sesi, araba mezarlığındaki metal hurda, patlak tekerlekler, teneke kutular, havanın sıcağına bulaşmış kekre tütün kokusu gibi bir Amerikalıya hemen batıyı çağrıştıracak ıssız ayrıntılar sinmişti yüzünün anlamına, davranışlarına. Yaşamı boyunca doğup büyüdüğü yeri kendinde taşıyanlardandı. Bir daha dönmediği yurdunun iklimi, efsanesinin de gizi oldu. Ondaki gizil vahşilikte her Amerikalıya şimdi unuttukları sert ve acımasız geçmişi çağrıştıran bir şey vardı. Eski kovboy filmlerinde, sigara reklamlarının çekildiği vadilerde ve bir de bu kadının yüzünde olan şey. Nitekim yıllar sonra Alice Starr, Amerika ve dünya için bir mit haline geldiğinde, onun mitolojisini ögelerine ayrıştıran çok bilmiş eleştirmenler, her konuda kılı kırk yaran uzmanlar, her şeyi bir başka şeyle açıklayan sosyal araştırmacılar, yüzünün ikonografisini okurken bu noktalar üzerinde hassasiyetle duruyor ve sonu gelmeyen yorumlar yapıyorlardı. Dünya kurulalı beri kimsenin başına en azından bu kadar aşikar olarak gelmeyen o tuhaf hadise vuku bulduğundaysa başına gelenlerin yüzünün bir kaderi olduğu konusunda hemen herkes hemfikirdi. İlkin Amerika'nın geçmişteki sonra Hristiyanlık tarihindeki ikonografik geleneği içermekle kalmayan yüzünün açgözlü anlamı, bunlarla yetinmeyip daha da ötelere, uzayın derinliklerine uzanmış ve sonunda da belasını bulmuştu. Olan bitenin tek açıklaması buydu, en azından birçoklarına göre. Başını pencereden alıp her durakta köprülü kapıları tıslayarak açılıp kapanan bu çimen yeşili otobüsün içindekileri seyretmeye koyuldu. Sanki bu otobüsü bir filmde görmüştü. Bu sahneyi hatta sanki kendi de bir filmin içindeydi. Sinemalar, boğucu taşra kentlerinin dünyaya açılan büyülü ufukları, dünyanın her yerinde.
Tenhaydı otobüsün içi. Kendinden başka birkaç yolcu daha vardı. Onlara bakarken evden kaçan insan sayısı ne kadar az diye düşünerek hayıflandı. Az sonra her otobüs yolcusunun ille de bir kaçak olmasının gerekmediğini, pekala seyahat ediyor olabileceklerini hatırladı. Kendi kendine mahcup oldu. Daha sonra yan sırada oturan bir kovboy ilişti gözüne. Oturuşunda yayıldığı geniş çayırları taşıyordu. Halinde, duruşunda sığırların otlatıldığı dağ başı meralarını hatırlatan bir şey vardı. Ayaklarının dibinde küçük bir sırt çantası duruyor, başında eprimiş geniş bir şapkayla pencereden dışarı bakarak eski country şarkılarını ıslıkla çalıyordu. Yüzündeki çocuksu saflıkta geleceğe duyduğu noksansız güven okunuyordu. Erkeklere özgü, çoğu kez karşılığı olmayan bön bir güvendi bu. Hiç susmuyor kovboy. Belli ki yüreğinde büyük umutlarla büyük kentte yeni bir yaşam arayacak kendine. Tam da ben bu sahneyi bir filmde görmüştüm dedirtecek cinsten bir görüntüydü bu, Alice'in seyrine daldığı. Saklanmaya değer bir anı gibi bu erkek yüzünü ve onu çevreleyen ayrıntıları ezberlemeye çalışıyor. Yol haritası. Uzaklar için yol haritası. Aynı anda, aynı yola birbirinden habersiz çıkmış iki yol arkadaşı şimdi onlar. Belki tanışmayacaklar bile ya da yıllar sonra bir rastlantı sonucu karşılaştıklarında biri diğerini ve bugünü hatırlayacak. Bu biri belli ki kovboy olmayacak. Alice'in farkında bile değil çünkü. Onun için düşündüklerinin, kurduğu öykünün de tabii. Erkeklere özgü, çoğu kez karşılığı olan bir duyarsızlıktan ve ilgisizlikten kaynaklanıyor bu hali. Belki de bu yüzden Alice ansızın bu kovboyun büyük kentlerde harcanıp gideceğine, hiçbir umudunun gerçekleşmeyeceğinden savrulup kaybolacağına karar veriyor. Ayrıntıları fark etmeyen bu kayıtsız yüzün karar anlarını ve önüne çıkan fırsatları değerlendiremeyeceğine, sıradan bir gece yarısı kovboyu olarak büyük kent çarklarının dişlilerinde öğütülüp gideceğini düşünüyor. Teksaslılar da zamanında Alice için benzer şeyler düşünmüşler, uzun yıllar ondan bir ses çıkmadığını görünce de düşündüklerinin doğruluğuna hükmedip onun Amerika kıtasının uçsuz bucaksızlığında yitip gittiğine inanmışlardı. Bir ara Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde okuyan ve terör düzeyinde bir işgüzar olarak nam salmış bulunan Sam Morris, Alice'in bir porno yıldızı olduğunu, ucuz seks filmlerinde oynadığını söylediğinde de kimse inanmamıştı ona. Bu inançsızlıkta elbette Alice'in kişiliğine, ahlakına bu işi yakıştıramamak gibi bir kaygı değil, düpedüz onun bu işi bile kavrayamayacak kadar beceriksiz olduğu düşüncesi yatıyordu.
Ayrıca o tombul, kısa boylu, sivilceli kızın büzüşmesini seyretmek için kimsenin para ödemeyeceğini de düşünüyorlardı. Çok da haksız sayılmazlardı aslında. Alice gerçekten hiçbir flörtünün üç günden fazla sürmediği zamanlarında tombul, kısa boylu, sivilceli ve oldukça sevimsiz bir kızdı. Yalnız vücudunun çoğunlukla giysi altında saklı kalmak durumunda olan kimi yerleri güzeldi. Örneğin daha sonra bütün dünya erkeklerinin hayranlığını kazanacak olan göbeği. Göbeğini özellikle açıkta bırakan ve adeta simgesi haline gelen o kısacık tişörtleri Alice tişörtleri olarak dünya modasına damgasını vurduğunda göbeği güzel herhangi bir taşralı kızın artık saklı kalma olasılığı ortadan kalkmış oluyordu. Ayrıca öyle gelişigüzel açılıp saçılmadığı için bir türlü gösteremediği sırtı, omuzları, mermer gibi pürüzsüz ve duru teni ise dağ lalelerinin taç yaprakları gibiydi. Bacaklarının düzgünlüğüne gelince bu o zamanlar dahi biliniyor, konuşuluyordu. Onun hakkında çok atıp tutanlar bile biraz ileri gittiklerini düşündüklerinde ama bacakları kusursuz doğrusu derlerdi. Bir sandviç ya da hamburgerle üç öğün geçiştirdiği uzun açlık yıllarında fazladan kilolarını atmış, formunu bulmuştu. Boyuna gelince, elbette şöhrete kavuşunca boyu uzamadı ama bu kez de kısa boylu ufak tefek kadınlar dünyanın gözdesi oldular. Sam Morris söylediklerinin doğruluğuna inandırmak için çok didindi, çok uğraştı. Bunu kişisel bir onur sorunu haline getirip bütün kasabayı bezdirdi. Teksas'ın o kavurucu öğle güneşi altında bile kapı kapı gezip ısrarlı pazarlamacılar gibi eşik önlerinden bir türlü ayrılmak bilmeden Alice'in eskisi gibi şişman olmadığını, ayrıca epey güzelleşmiş bulunduğunu, bu işten para kazanmayı hak etmiş bir hale bile geldiğini anlattı durdu. Bütün bu iddialarına karşın yine de kimseyi inandıramadı. Sonunda o da derin bir hakkı yenmişlik duygusu içinde burulmuş ve herkese küsmüş olarak ısrarından vazgeçip köşesine çekildi. Kimileri onu açıkça yalancılıkla suçluyor, kimileri ise benzetmiş olabileceğini söylüyorlardı. Bu Sam Morris'i daha da çileden çıkarıyor, kendinin de herkes gibi yanılmış olabileceği, yalancılıkla suçlanmasından çok daha korkunç bir hakaret olarak görünüyordu gözüne. Alice Starr'ın dünyayı kasıp kavuran bir pop yıldızı olmasından birkaç yıl sonra en az Sam Morris kadar işgüzar bir gazeteci, Alice Starr'ın şöhret olmadan önce seks filmleri çeviren bir porno yıldızı olduğunu belgeleriyle birlikte dünya kamuoyunun dikkatine sunduğunda bütün Teksaslılar Sam Morris'in bir zamanlar doğruyu söylemiş olduğunu herhangi bir sıradan gerçeğe inanır gibi kabullendiler. Ama artık hiçbir önemi kalmadığından üzerinde durmadılar bile.
Alice zaten ne zamandır dünyanın gündemindeydi. Herkes gibi Teksaslılar da Alice'in geçmişini unutmaya hazırdılar. Ahlakçı kimi itirazların üstelemesi halindeyse açlığın insanlara her şeyi yaptırabileceği görüşünde birleşiyorlardı. Hem burası Amerika'ydı, özgürlükler ülkesi. Sam Morris bu gecikmiş haklılığın tadını çıkaramadığı için öfkesinden hiçbir şey yitirmediği gibi eskisinden daha çok insanlardan nefret ederek iyice işine gömüldü. Teknolojiyle daha fazla ilgilenmeye başladı ve kendini uçan dairelere, uzaydan gelenleri araştırmaya adadı. Yalnız dünya işlerine küsmeden önce kasabadaki birkaç nişan bozulması, boşanma, işten kovulma ve kimi ufak tefek salon kavgalarının ortaya çıkmasında Sam Morris'in araştırmacı ruhunun önemli bir payı olduğu söylentileri yaygınlaştı. Birkaç yıl sonra uçan daireler gördüğünü iddia etmeye başladığındaysa ki bir keresinde bu nedenle televizyon ekranlarına çıkmış ve kendisini inanılmaz gözlerle süzen beton suratlı bir sunucunun manidar sorularını kendinden geçmiş bir halde büyük bir coşkuyla yanıtlamıştı. İnsanlar artık onu yüzlerinde saklamaya bile çalışmadıkları hafif çarpık bir tebessümle dinliyorlardı. Uzaylıların öcünü alacağı günü beklemekten başka bir şey kalmamıştı ona. Geniş gözenekli sarkık yanakları, etli kalın dudaklarını da birlikte aşağı çekiyor, hemen her zaman bir takım dolgun sivilceleri barındıran iri burnu, geniş yüzünü iki ayrı kara parçasıymışçasına acımasızca ikiye bölüyor, bu da yetmiyormuş gibi kalın köşeli çenesinin yardımıyla bir yandan da adeta öne doğru iteliyordu. Zaten olmayan alnını iyice bastıran beyaz kepinin altından gecenin ileri saatlerinde sarhoşların saç, hayır diken, yok ya çalı diye bahse tutuşturdukları hiçbir canlılık belirtisi taşımayan talihsiz saçları fışkırırdı. Hep bembeyaz önlük giyerdi. Temiz kadındı, iç çamaşırlarına varana dek ütülerdi. Onun bu hali çalıştığı kafenin bakımsızlığını açıklamayı zorlaştırıyordu. O koca kasabada hiç kimse onun yüzünü güldüren herhangi bir şey hatırlamıyordu. Bu somurtuk yüz her zaman bezgin bir köpeğinkini andırmıştı. Çocukluğundan beri köpek Keti diye anılması boşuna değildi elbet. Alice annesinin çirkinliğini hiçbir zaman anlamlandıramamıştı. Artık çirkin demenin bile yetersiz kaldığı, bütün tanımlamaların dışına taşan, bütün kategorileri altüst eden bambaşka bir umutsuzluk noktasıydı bu yüzün vardığı yer. Her seferinde yeniden şaşırmadan alışmak çok güçtü köpek Keti'nin çirkinliğine.
Annesi, Alice'in yaşamında yine de çok önemli bir figürdü. Hemen herkesin annesiyle kurduğu ilişkiden farklı bir şeydi bu ve tabii çeşitli nedenleri vardı. En başta geleni Alice'in bütün yaşamı boyunca annesinin aslında üvey annesi olduğuna değin sonsuz inancıydı. Kendisini tutamayıp "Anne, sen üvey annem misin?" diye sorduğunda henüz dört yaşındaydı. Ardından bütün genç kızlığı boyunca bu acı hakikatin bir sarhoşluk anında babasının dudaklarından dökülüvermesini bekledi. Hemen her zaman kör kütük sarhoş gezen babasının böyle boş bulunacağı bir anını yakalamak için ardında az gezip dolaşmadı. Zavallı ihtiyarcıksa kızının ilgisini kendine duyduğu sevgiye ve kollama duygusuna yordu. Kuşkusuz bir baba için çok hayırlı sayılacak bir yanlış anlamaydı bu. Nitekim Alice bu nedenle kaç kez babasının başını çeşitli belalardan kurtardı. Daha sonraki yoksulluk ve sefalet günlerinde en umutsuz zamanlarda bile bir çıkış noktası bulmak konusundaki yeteneğini, en şaşırtıcı durumların ortasında bile hiç yitirmediği sağduyusunu ve dinginliğini, babasının peşinde geçirdiği o umutsuz günlerde edinmiş olsa gerek. Alice'in annesini bunca kabullenemeyişi onun çirkinliğinden çok akıl almaz kayıtsızlığı ile ilgiliydi. Annesiyle ilişkisine ait küçük bir hoşluk, küçük bir sevecenlik, karşılıklı oynadıkları gizli, sevimli bir oyun, bir incelik anı, adı konmamış ama her iki tarafın da yüreğinde sakladığı sessiz bir sözleşme, hiçbir şey, hiçbir şey hatırlamıyordu. Zaten Alice hiçbir zaman annesinin herhangi bir konuda ne hissetmiş olduğunu anlayamadı. Bu kilitli surat galiba yalnızca Alice'e değil, koca yeryüzünde hiç kimseye hiçbir şey söylemiyordu. Buruşuk göz kapakları gözlerinin yarısına dek sarkıyor, altından da hiçbir ışık, hiçbir parıltı barındırmayan çelik mavisi göz bebekleri inanılmaz bir kayıtsızlıkla dimdik bakıyordu. Sanki bu dünyada hiçbir şey ona değmiyor, ona ilişmiyordu. Alice sonunda annesinin neler hissettiğini kendi de bilmeyen tuhaf bir yaratık olduğuna karar verdi. Bu onu çok rahatlatmıştı. Annesinin yalnız onunla değil, hiç kimseyle bir köprüsü yoktu. Anlaşılmaz bir kadındı. Anlaşılmak gibi bir derdi de yoktu. Belki de bu yüzden bu kadar rahattı. Başta kendi olmak üzere dünyadaki hemen her şeyden sonsuza dek vazgeçmişti sanki. Öte yandan zekası ve işbirliği yadsınmaz bir gerçeklikti. Hemen hiç konuşmaz, konuştuğundaysa en az sayıda sözcükle idare ederdi. Bunlar çoğunlukla hayır, asla, unut, evet gibi kesin ve tartışma payı bırakmayan yanıtlar, belki, bakalım gibi kendi işine gelen belirsizlikler ya da olmaz, kesbe gibi bildirim kipleriydi.
Allah'ın terk ettiği çölün ortasında başına bela almadan kafe işletmek, o uzun yol sürücüleri ve kızgın kovboylarla baş etmek kolay iş değildi elbet. Kathy'nin çevresine yaydığı, Alice'in bile bir türlü dışına çıkamadığı müthiş bir çekim alanı oluşturduğu tartışılmazdı. Sanki her şeyi onun onaylaması gerekiyormuş gibi bir kanı uyandırır ya da her şeyi onu onaylatmak gerekiyormuş gibi bir kanıya insanlar kendiliğinden kapılırlardı. Duygularımızla suçluluğumuz arasındaki o şaşmaz ilişki henüz keşfedilmemiş olduğundan bu aksi kadının bütün lanetliliğine karşın böyle bir üstünlük kurmuş olmasını kimse anlamıyordu. Dışarıdan bakıldığındaysa kısaca sessizliğini bir otoriteye dönüştürmüş denebilirdi onun için. Teksas'ın ortasında bakımsız bir kafede oturur, sarhoşları ve eski hatıraları, arayışları, yitirilmiş umutları, vazgeçişleri, kavgaları, hayatları büyük bir ilgisizlikle dinler, canı sıkıldıkça da kirli bir bezle tezgahı silerdi. Arada bir başını kaldırıp tezgahın üzerinde duran televizyona aynı ilgisizlikle göz atardı. Bir kavga çıktığındaysa ki bizzat kendileri çoktan birer kamyona dönüşmüş olan o iri kıyım kamyon sürücüleri arasında sıklıkla çıkardı. Nerede müdahale edeceğini çok iyi bilir, sonuç alamayacağını kestirdiği durumlarda otoritesini sarsmazdı. Sayfa on dokuz.